Değerli basın mensupları, bugün sizlerle Azerbaycan'ın başkenti Bakü'de düzenlenen Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Taraflar Konferansı, yani bilinen adıyla COP yirmi dokuza iktidarın gerçekleştirdiği astronomik katılımı ve israfı konuşmak üzere bir araya gelmiş bulunuyoruz. Hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Birleşmiş Milletler Sekreteri Guterres'in zaman bizim yanımıza değil dediği, COP yirmi dokuz Başkanı Muhtar Babayev'in insanlık yıkıma giden yolda diyerek uyarıda bulunduğu zirve geride kaldı. Elbette dünyanın en önemli iklim zirvesine dost ve kardeş ülke Azerbaycan'ın ev sahipliği yapması hepimizi gururlandırdı. Zirve boyunca kendimizi evimizde hissettik. Bakü'nün misafirperverliği ve organizasyonun başarısı sadece Azerbaycan için değil, tüm bölge adına büyük bir kazanım. Zirvede emeği geçen herkese ben bir kez daha gönülden teşekkür etmek istiyorum. Maalesef böylesine önemli bir zirve, Amerika Birleşik Devletleri seçimlerini Trump'ın kazanmasından tutun da Avrupa'da seçim süreçleri nedeniyle siyasetin gölgesinde geçti. Birçok dünya lideri bu zirveye farklı sebeplerden katılmama kararı aldı. Türkiye zirveye en yüksek katılımı sağlayan üçüncü ülke oldu. Katılımcıların arasında birincisi ev sahibi olan Azerbaycan, ikincisi önümüzdeki sene COP otuza ev sahipliği yapacak olan Brezilya, üçüncüsü de Türkiye. Ülkemizden katılan kişi sayısı tam bin sekiz yüz altmış iki kişi. Geçen yıl Dubai'de gerçekleşen COP yirmi sekize ülkemizden bin kırk beş kişi katılmıştı. Bu sene ise neredeyse iki katı. Bu kadar insanın uçağı, konaklaması, yemesi içmesi, verilen harcağı. Bir bu zirvede yapılan masrafı düşünebiliyor musunuz? Nerede kaldı hükümetin tasarruf tedbirleri? Hani tasarruf tedbirlerimiz vardı bizim? Bakın, burada bir genelge var. Bu bizzat Cumhurbaşkanlığı tarafından on yedi Mayıs iki bin yirmi dört günü otuz iki bin beş yüz kırk dokuz sayılı bir genelge. Bu tasarruf tedbirleri genelgesi. Burada ne diyor biliyor musunuz? Burada zorunlu hallerde yapılacak yurt dışı geçici görevlendirmeler en az seviyede tutulur diyor. Burada. Sizin için en az seviyeden anladığınız tam olarak kaç kişi, ben bunu sormak istiyorum. Türkiye'den katılan bin sekiz yüz altmış iki kişinin kaç kişinin parasının bu devletin kasasından çıktığını sormak istiyoruz. Neden kendi yazdığınız genelgeye uymuyorsunuz? Niçin? Bakın, biz isterdik ki, özür diliyorum değerli basın mensupları, COP zirvelerine isteyen herkes önceden başvurarak eğer onay verilirse katılım sağlayabiliyor. Bu nedenle katılımcıların arasında benim gibi kendi imkanlarıyla gelen, ayrıca özel sektörden, sivil toplum kuruluşlarından ve akademiden katılan birçok değerli isim vardı. Ancak bu zirvede devletin imkanlarıyla katıldığı açıkça gözüken yüzlerce kişi de vardı. Bakın burada görsel var.
E, bu görsel Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Çerçeve Sözleşmesi'nin resmi sayfası. Ve burada şeffaf bir şekilde isimler, tüm katılımcıların isimleri tek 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 yazıyor. Buradan görebilirsiniz. Bu şeffaf bir şekilde tüm dünyayla paylaşılıyor arkadaşlar. Biz isterdik ki Birleşmiş Milletler'in bu yayınladığı gibi aynı şeffaflık anlayışıyla hükümet de COP yirmi dokuz zirvesine ülkemizde olan maliyetini, kaç kişinin katıldığını açıklasın. Devletimizin adına yapılan bu harcamaları kuruşu kuruşuna sormak en büyük hakkımız. Elimizde uzun bir soru seti var ve hepsinin cevabının da açıklanmasını istiyoruz. COP yirmi dokuz zirvesi katılımında kaç kişinin masrafı devletin kasasından karşılandı? Kaç tane uçakla gidildi? Kaç tane koruma götürüldü? Bakın bu kadar kişinin sadece bir günde otel, yemek masrafını düşünün ve kaç gün kaldığını siz düşünün ve hesabı yapabiliriz. Katılımcıların kaçı iklim değişikliği konusunda uzmandı? Bu kişiler neye göre belirlendi? Liyakata göre mi, sadakata göre mi? Bu kişilerin kaçı Türkiye'nin ve gezegenimizin geleceği için somut politikalar önerdi? Oraya götürülen kişiler yaptıkları çalışmalarını raporladılar mı? Bu kişiler konferansa ve müzakerelere nasıl katkılar sundular? Türkiye'nin çıkarlarını nasıl savunabildiler? Bakın, COP yirmi, COP otuz bire Türkiye aday ülkelerden bir tanesi. Ben merak ediyorum, giden kişiler bizim COP otuz bire adaylığımıza dair nasıl bir katkı sağladı? İktidarın şeffaf bir şekilde bu sorulara cevap vermesini bekliyoruz. Buradan iktidara seslenmek istiyorum. Tasarruf tedbirlerini bangır bangır çıktınız açıkladınız. Bizim tasarruf tedbirlerimiz var dediniz. Memur servislerini kaldırdınız. Okullarda temizlik personelini azalttınız. Kamu personeline verilen giyecek yardımını kısıtladınız. Hatta öğretmenlerin su ısıtıcılarını, çay kahve makinelerini bile tasarruf tedbirleri diyerek yasakladınız. Şimdi ise çıktınız uluslararası bir zirvede astronomik rakamlar harcıyorsunuz. Hem de çıkarttığınız bu genelgeye de aykırı olarak. Asgari ücretliye zam yapmıyorsunuz, enflasyon artar diye. Emekliye zam yapmıyorsunuz, enflasyon artar diye. Size soruyorum, kamu harcamalarını kısmadan, tasarruf etmeden, hoyratça para harcayarak nasıl enflasyon düşüreceksiniz? İsrafı bırakmayan siz mi bu enflasyonu düşüreceksiniz? Resmen direnç gösteriyorsunuz. Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları Ofisi bir de kamu personeline devlet malını koruma ve tasarruf tedbirleri adında online bir eğitim vermeye başlamış. Siz o eğitimi vermeye önce harcama yetkisi olan bakanlarınızdan başlamalısınız. Değerli basın mensupları, Türkiye'nin uluslararası arenada güçlü bir şekilde temsil edilmesi çok ama çok önemli. Ancak burada söz konusu olan bir iklim zirvesi turistik bir ziyaret değil. Ana hedef israf değil, iklim kriziyle mücadelede gerçek adımlar atmak ve Türkiye'nin çıkarlarını en etkin ve iyi şekilde savunmak olmalı. Türkiye ne kazandı? Vatandaşlarımız ve iş dünyası buradan ne kazandı? Hangi faydayı elde ettiğimizi sorgulamamız lazım. Bizim için önemli olan bu fayda zarar hesabı.
Bakın, COP yirmi dokuz iklim finansmanının odakta olduğu bir zirveydi. Çünkü iklim değişikliğinin etkileriyle başa çıkmak için para gerekiyor. Gelişmiş ve kirletici ülkelerin gelişmekte olan ülkelere fon yaratması şart. Türkiye iklim değişikliğinden en çok etkilenecek olan ülkelerden bir tanesi. Zirvenin sonundaysa yıllık üç yüz milyar dolarlık bir küresel finansman hedefi kabul edildi. Şimdi Türkiye bu finansmandan ne kadar yararlanabilecek? Asıl önemli olan husus da bu. Tabii ki zirveye giden çok kıymetli kişiler vardı. Ancak bu kişilerden Türkiye'nin çıkarları için ne kadar istifade edildi? Türkiye'nin götürdüğü kişiler bu heyetlere, e, alındı mı? Müzakerelere katılımları sağlandı mı? Bu tarz zirvelerde karar vericiler gösterişten, şatafattan etkilenmiyor. Delegasyon listesi titizlikle belirlenmeliydi. Öyle turistik geziye gider gibi kuralsız, kaidesiz, sırf birileri istiyor diye önüne gelen katılması için düzenlenmesi gereken bir yer değildi burası. Türkiye'nin tezlerini savunacak daha güçlü bir delegasyon oluşturulmalıydı. Değerli basın, basın mensupları, grubu olmayan bir partinin milletvekili olarak masraflarımı kendi cebimden karşılayacağımı söylememe rağmen Çevre Komisyonu ile birlikte bu zirveye Türkiye'nin resmi delegasyonun bir parçası olarak götürülmedim. COP yirmi dokuza bir milletvekili olarak kendi imkanlarımla katıldım. Çalışma arkadaşlarımla birlikte bütün masraflarımızı kendi cebimizden karşıladık. Ancak iki türlü giriş izni vardı. Biri kapsamlı, yani stratejik toplantı salonlarına girebilen, diğeri ise bu salonlara girme imkanı tanınmayan daha sınırlı bir giriş izni. Maalesef çok istememize rağmen önemli stratejik toplantılara yapılan salonlara bizler giremedik. Seçilmiş bir milletvekili olarak bu talebimiz reddedildi. Biz bu aziz milletin oylarıyla seçilmedik mi Allah aşkına? İktidara yakın gazetecilere hem de iklim değişikliği hiç ilgisi olmayan birçok kişiye kapsamlı giriş izinleri verilirken seçilmiş bir milletvekili olarak bana bu izinler verilmedi. İktidar bir milletvekiline bile sahip çıkmayarak bir kez daha muhalefeti dışlama ve demokrasiyi sahiplenmeme anlayışını gösterdi. Ancak bilsinler ki biz mücadelemizden vazgeçmeyeceğiz. Kul hakkı yemeden mücadelemize devam edeceğiz. Devlet imkanlarını kullanarak dış gezileri turistik bir gezi gibi gören anlayışla iktidar veya muhalefet fark etmeksizin milletimizin vicdanına kendilerini havale ediyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Varsa sorularınız alabilirim. Teşekkür ediyorum.